Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Yemeği iki şekilde yapabilirsiniz. Bir kızartarak bir de fırında kızartarak. E, bence en lezzetlisi neyse onu yapalım. Patlıcanlarımız e, köfteden birazcık iri olacak ki kızardığı zaman ufalır. Patlıcanlar hazır. Sıra geldi patatesini doğramaya. Arkadaşlar patatesi çok seviyorsanız patates, patlıcanı çok seviyorsanız patlıcan. Yani bunun içinde hangi ürünü daha çok seviyorsanız onu daha fazla kullanabilirsiniz. Bu yemek dört kişilik olacağından dolayı iki tane orta boy patates doğrasanız yeterli. Patates de soğuk suya koyuyoruz ki çok çabuk kararır. Ee, kızartma işlemine geçene kadar soğuk suyun içinde beklesin. dört kişiye bir tane orta boy soğan doğruyoruz. Ee, soğanlarımız çok fazla ufak olmayacak. Elinizde varsa bir tane kapya biber. Görselliği güzel olsun diye biraz e, sebzeler iri olsun. üç diş sarımsak doğruyoruz soğanın içine. Bir tane köy biberi doğradım. Şöyle bir tane de iri iri acı yeşil biber doğruyorum. Bir tane soyulmuş domates. Domatesi fazla kullanmıyorum. E, salça kullanacağımdan dolayı. İki diş sarımsak. Bu ölçüler altı yüz gram kıymaya göre beş kişilik. En küçüğünün yarısı kadar bir soğan. Yarım kapya biber. Bir tutam maydanoz. Bunu robottan bir çekeceğiz. Malzemeyi robottan çektik getirdik. Kıymamızı boşaltıyoruz. altı yüz gram. beş kişiye göre hemen iç harcını döküyoruz. Baharat tamamen size kalmış. Sulu yemek olduğundan dolayı yarım tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz. Acı seviyorsanız bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı da karabiber atıyoruz. İçine iki yemek kaşığı galeta unu atıyoruz. Bunu üçe de çıkartabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Bir tane de yumurta beyazı kırıyoruz.
Ne kadar iyi yoğurursak köftemiz o kadar güzel çıkar. Dağılma olmaz. Köfte yapış yapış oldu. Bunu ortalama bir on dakika dinlendireceğiz. Köftemiz dinlendi. Şöyle basalım. Görüyor musunuz? Tekrar yerine geliyor. Bundan sonrası sizin elinizde. İstediğiniz kadar bundan köfte çıkartabilirsiniz. Kaç kişilik yapmak isterseniz büyüklüğüne göre e, porsiyon miktarı belirlersiniz. Yuvarladığımız köfteler de en ufak bir pürüz kalmayacak. Cam gibi olacak üstü. Bu da iyi yoğurmadan geçer. Köfteyi ne kadar iyi yoğurursan o kadar güzel köften çıkar. Arkadaşlar elli üç tane çıktı. Kişi başına on tane verebilirsiniz. O üç tane fazlaydı pişti mi diye yersiniz. Yağımız ısındı. Yağı da çok fazla ısıtmayacağız. Ee, sebebi de yağı çok fazla ısıtırsak birden patatesin yüzü yanar, içi çiğ kalır. E, yemeğimizde istediğimiz lezzeti bulamayız. Patates patlıcan gibi olmaz. Çok aşırı sıcak yağ atmayacağız ki içi de tam pişsin. Altın sarısı rengine geldiğinde bunu çıkartacağız. Son patlıcanlarımız da kızardı. Şimdi bunları çıkartacağız, yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Tavamızın altını yaktık. İçine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Önce yağımız hafiften bir ısınacak. Köfteleri yağda soteleyeceğiz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen köfteleri ilave ediyoruz. Köfteleri bir soteleyeceğiz. Hafiften bir kızartacağız. Arkadaşlar şöyle bakın, köfteleri kızarttık. Hemen köfteleri alıyoruz. Yağını içinde bırakıyoruz. Soğutmadan direkt soğanını boşaltıyoruz. Ocağımı orta ateşe getirdim, yüksek ateşten. Soğanlarda bir e, karamelize yapacağız. Yalnız karamelize yaklaştığı zaman biberini ilave edeceğiz. Soğanlarımız iyice kavruldu. Karamelize yaklaştı. Tam bu aşamada biberlerini döküyoruz. Biberleri de aynı şekilde bir lezzetlendireceğiz. E, soğanlarla beraber tekrar biberleri de kavurmaya devam edeceğiz. Biraz daha fazla kızartıyorum biberleri. E, sebebi de ekmeğe bandığımız zaman sert olmayacak, ekmeğe yapışacak.
İyice biberlerimiz bir yumuşasın. E bunda biraz salçayı fazla kullanacağız. Bir yemek kaşığı tepeleme domates salçası döküyoruz. Salçayı da şöyle ocağı bir kısayım, orta ateşe alayım. Salçayı da biraz bir kavuralım. Salçanın çiğ kokusu bir gitsin. Ortalama bir dakika kavurdum salçayı. Şöyle bakın dibine yanmaya başladı. Hemen domatesini atıyorum. Bir de domatesle karıştıralım. Domatesi attıktan sonra bir kere karıştırdım. Ocağımı şöyle bir yükselteyim. Bir su bardağı soğuk su boşaltıyorum. Soğuk su hem yemeğimizi rahatlatacak hem de salçanın renginin daha güzel çıkmasını sağlayacak. Bundan sonra sıcak su verseniz de e, sorun olmaz. Yedire yedire karıştıralım. Arkadaşlar sosumuz iyice kaynamaya başladı. Hemen köftesini ilave ediyoruz. Ee, şimdi su ayarı yapacağız. Patlıcanlarını ilave ediyoruz. Patatesini ilave ediyoruz. Şöyle hafiften bir karıştıralım. Çok fazla sulu bir yemek olmayacak. Onun için hafiften üzerini geçti geçecek ara su vereceğiz. Şöyle bir ikinci bardak suyumuzu verdim. Bir bardak soğuk su. İkinci bardak suyumuz da sıcak. Arkadaşlar toplamda üç su bardağı su vermiş oldum. Baharatını daha sonra atacağım. Şimdi buna bir kapak kapatacağım. Kısık ateşte ortalama bir on beş dakika pişireceğim. Yemeğimizi bir kontrol edelim. Kontrol edeceğiz desek de zaten kontrol edecek bir şey yok. Efsane bir yemek oldu. Şöyle görüyor musunuz? Yemede yanında yat yemeği oldu. Çok az bir e, ne diyeyim, yarım çay kaşığından daha az bir kimyon atıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Tuzunu kendiniz ayarlayın. Bir tatlı kaşığı pul biber atıyoruz. Bir çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Baharat bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyoruz. Baharatları iyice karıştırdık. Şöyle bir maydanoz serpiyoruz arkadaşlar. Her yemeğin kendine has bir özelliği var. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ortalama on dakika bunu bir dinlendireceğiz. O dinlenme esnasında suyunu biraz daha çekecek. Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın.
E, tabii yemeğe verirken köfteyi dengeli verin. Şu yemekten gelen sese bakın. Yemek ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Kesinlikle sizin misafirlerinize, çocuklarınıza mahcup düşürmez. Sayfamda iki bin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparız. Arkadaşlar şöyle bakın. Hala yemek kaynıyor. Yemeği bozmaya kıyamıyorum. Tam bir lokanta restoran yemeği oldu. Şöyle sosundan da bir dökelim. Arkadaşlar e, tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız.